Pınar kitlesel bir cinayetin kurbanı. Onu öldüren zihniyetle yüzleşmeliyiz. Pınar Gültekin adında gencecik bir kadın, hasta ruhlu bir eski sevgilinin en ürpertici korku filmlerinde eşine zor rastlanacak türden işkenceleriyle öldürüldü. Diyecek çok şey var, bir yandan da diyecek hiçbir şey yok. Zira yine oluyor, yine yaşanıyor. Kadınların katledilme döngüsü sürüp gidiyor. İsyan ediyoruz ama ne fayda. Pınar'ın hayatını alan psikopatı yakalamakla iş bitmiyor. Ortaya dökülen sosyal medya mesajlarından gördüğümüz kadarıyla bu hasta ruh kendine Pınar'ın sahibi, ahlak bekçisi gibi bir konum biçmiş. Ama yine aynı mesajlardan anlıyoruz ki cinayeti tek başına işlemiş olsa da Pınar'ı adım adım ölüme götüren süreç tek başına bir kafanın ürünü değil. Erkeklik kamuflajıyla kadınlar üzerinde ahlak bekçiliği yapmayı kendine hak gören çok yaygın bir zihniyetin şiddet ve suça eğilimli bir bünyedeki etkisi işte böyle bir vahşet oluyor. Bu zihniyetin belli bir dünya görüşü yok. Her siyasi görüşte, her çevrede bu bakışa sahip erkekler var. Hem de sayıca öyle çoklar ki. Pınar'ın katili tek bir kişi değil. Gencecik kadını öldüren, gömen manyağı sosyal medya üzerinden gaza getirenler de bu cinayetin apaçık bir parçası. Onların da adalet önünde hesap vermesi gerekiyor. Sevgili kadın okurlarım, bu yılın sadece ilk 6 ayında 150 kadının yaşamını hep aynı zihniyetin enfekte ettiği manyaklar ellerinden aldı. Pazartesi yazdığım gibi bu ülkenin en büyük sorunu kadına bakış. Bu çarpık bakış her türlü şiddete ve vahşete zemin hazırlıyor. Tam da şimdi böyle bir ortamda biz kadınlar tüm farklılıklarımızı bir kenara bırakıp İstanbul Sözleşmesi'ne ve bu sözleşmenin akabinde elde ettiklerimize 10 elle sarılmalıyız. Kazanımlarımıza sonuna kadar sahip çıkmalıyız. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk,